yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş Cuma, Tarkan Zengin, Akşam Gazetesi, İşçiler ve Grev. Sendikalar açısından hareketli günler yaşanıyor. Kamu işçilerinin sözleşmelerinde beklentiler gerçekleşmeyince Türk-İş bir dizi eylem kararı aldı. Bu hafta başından itibaren belli aralıklarla devam edecek eylemler başladı. İzmir'de ise belediye işçilerinin grev kararının yansımalarıyla eylemler devam ediyor. Yaklaşık altı yüz bin kamu işçisini ilgilendiren toplu iş sözleşmelerinde sona doğru geliniyor. Bu hafta başında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Memur Sen'in otuzuncu yıl vefa buluşması nedeniyle katıldığı toplantıda bu konuda ilk mesajı verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kamuda çalışan yaklaşık altı yüz bin işçimizin toplu sözleşme süreçleri devam ediyor. Bu kardeşlerimizin kahir ekseriyeti, taşeron işçilikten kadroya aldığımız emekçilerimizden oluşuyor. Burada da hakkaniyetli ve rasyonel bir sonuca ulaşılacağına inanıyorum ifadelerini kullandı. Kamu işçilerinin toplu iş sözleşmelerinde Kamu İşveren Sendikası ücret artışlarına ilişkin ikinci teklifini bugün verecek. Kamu işveren tarafının verdiği ilk teklifle işçi sendikalarının talepleri arasında önemli fark olması nedeniyle verilecek ikinci teklifin de sendikalar tarafından kabul edilmemesi kuvvetle muhtemel. Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay grev konusunda açıklama yaptı. Atalay, "Biz eylem yapalım, miting yapalım, grev yapalım. Yani öyle bir sevdamız yok. Toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşmaya varılamaması halinde on beş Temmuz'a kadar grev kararı alacağız" dedi. İşçi sendikalarının süresinde grev kararı almadığı takdirde toplu iş sözleşme yetkileri düşmektedir. Sendikalar, T İ S süresinin bitmesinden önceki yüz yirmi gün içinde yeni sözleşme için yetki başvurusunda bulunabiliyor. Yetki belgesini aldıktan sonra taraflardan biri on beş gün içinde karşı tarafı toplu görüşmeye çağırır. Tarafların belirlediği gün, yer ve saatte ilk görüşme yapıldıktan sonra toplu görüşme altmış gün boyunca devam eder. Uzlaşma olmadığı takdirde resmi arabulucu devreye girer. Bu süreçte anlaşma olursa T İ S imzalanır. Anlaşma olmadığı takdirde grev yasağı kapsamında olmayan işyerleri için grev süresi başlar. Kurban Bayramı'nın hemen öncesinde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde yirmi üç bin işçiyi kapsayan ve bir hafta devam eden grev kararının yansımaları ise devam ediyor. Genel İş Sendikası'na toplu iş sözleşmesine imza attıran Belediye Başkanı Tugay, Belediye İş Sendikası'ndan da ücret artışlarını düşürmesini istemişti. İ Z B B Başkanı, Belediye İş Sendikası'nın ücret düşürülmesini kabul etmemesi durumunda bin otuz işçiyi işten atacağını söylemişti. Belediye İş Sendikası ile Belediye Başkanı arasında yapılan görüşmelerden sonuç çıkmadı. Sendika, bir Temmuz'da Egemenlik Binası önünde eyleme başlayacağını duyurdu.
İzmir Buca Belediyesi'nde ise çalışan bin yedi yüz altmış üç işçi ücretlerinin düzenli ödenmediği gerekçesiyle on sekiz Haziran'dan bu yana eylem yapıyor. İş bırakma eylemi nedeniyle Buca'da çöp dağları oluştu. Buca Belediyesi eyleme katılan işçilerden bazılarına kısa mesaj göndererek işten çıkarıldıklarını bildirince sorun krize dönüştü. Önümüzdeki süreçte işverenlerle sendikalar arasında uzlaşma olmaması durumunda eylemlerin artacağı bir dönem yaşanabilir.